Oyun hata verdi. Ben de şey oldu, biraz dondu. O sırada ben de öldüm zaten ve o yüzden şey oldu ya, bu oyunda bu hatalar ne bileyim çok fazla var bu aralar. Yani o yüzden şimdi başka gün, aha, Makinex'e şey yapalım. Hey, Dev Robot'un yeni bir makinesi varmış, duydun mu? Yo. Artık orada oynarken biriktirdiğim o tamam, harika ödülleri kazanabilirim. Okey, anladım. Detaylı incelemede, güncellemede bunu unuttuk mu biz ya? Koş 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 koş. Arkadaşlar böyle bir yer geldi. Harika değil mi? Ben de çok beğendim. Hatta açayım bir tane sizin için şimdi. Oo. Dev robotun deyince ben bir an anlamadım. O yüzden öyle. Açalım bunu da. 1000 TL. Ya şunları bitirmek istemiyorum. 8000 vardı arkadaşlar bende bundan ya. Al 2 elmas. Çok fazla çıktı. Ya bir 25 elmas. Filan. Inter Milan. Bunu da açalım. Ondan sonra ben biriktireceğim. Biriktireceğim abicim. Abicim biriktireceğim. Ve aynı zamanda şimdi yeni gelen evleri sizinle beraber şöyle bir inceleyelim. Yeni gelen ev bu. Şurada bir yer var ya, buraya girince evin dışındaki buraya çıkıyorsunuz ve bu dıştan gözüküyor. Abi bu ne? Ya bu güzelliği şaka mı bunun yani? Bu şaka mı şimdi? Ya bir de bak gizli odalar buralar var. Görüyor musun? Bir o taraftan, bir bu taraftan, bir şuradan. Bir şuradan şeyler var, girişler var işte. Bak şurada, şurada. Şurada bir tane var işte filan. Benim isteğim şu ya. Valla ben bunu almak istiyorum. Şu mahalle evi de aslında şık durabilir ama yani param gitmesin diye boş boşuna almıyorum. Zaten bir de o kadar şey değil o. 3 odalı filan. Bu arada ben de kendi yerimde çok gizli bir yer yaptım.
Bakın burası. Bu arada ne yaparsınız böyle bir yer görseniz? 2 dakika şunları da alayım da. Tabii ki bebek olup girmeye çalışırsınız ama bebek olup da nasıl gireceksiniz hani? Öyle bir şey var. Çünkü bebek olduğunuz zaman da giremiyorsunuz. Ve siz de son taktik uyguluyorsunuz. Hani şuraya pet çağırıp binek bir pete aynı zamanda basıp basıp şey yapıyorsun ya, küçülüyorsun ya o. Ondan sonra gidersin gidersin gidersin, tekrar girersin ama maalesef öyle olmuyor. Taktik şu. Yani bu videoyu izleyenler bilir, izlemeyenler artık ben karışmıyorum. Şimdi şöyle ileri gitme tuşuna basıyorsun. Ondan sonra uçağı, herhangi bir uçak fark etmez, çıkarıyorsun, bitti. Gelin, burası bir gizli oda. Bu gizli odayı yapmamın nedeni deprem olsun, bir şey olsun, herhangi bir şey. Çıkabilelim. Burada da petimin uyuma yeri işte ama yemek koymamışım ben buraya hiç. Şuraya hemen gelelim. Şimdi şuraya bir tane mikrodalga koyalım. Yemek de koymamız lazım ama mikrodalga olduğu zaman neyi pişireceğiz değil mi? Aa, ama ben oraya mı basıyorum acaba? Ha, şöyle koyalım şunu. Bir buzdolabı. Şurada bir dakika. Şöyle yapalım. Ay bebeğim ya. Şu anda şey yapamıyorum çok fazla. Sonuçta burası bir ev yerine konabilir. Ama tuvalet ihtiyacı da giderilecek. Ya PKX'de hani evinize biri giriyor ve pek kreatör olmadan ev kilitleme özelliği yok ya. Onlar için işte. Genel olarak. İşte böyle. Bunu nereye yapacağız? Şöyle. Çok küçük burası ya. Acayip küçük ya. Aslında şuraya şöyle bir kapatıp da mı?
El yıkamak önemli. Hijyen filan Milan, Inter Milan, anladın mı? Hijyen yani. Hijyen olacak. Anladınız mı? Ve bir banyo da olacak. Ancak şöyle. Banyo aldıktan sonra bir de şuraya kıyafet olacak ve bu iş bitmiştir. Modaya girelim şuradan. Moda, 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 moda. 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 Moda gitmiş. Moda. Neredesin? Aa, bu ne? La bu bende var mıydı? Bakın bu da bir güncellemenin parçası. Çünkü bu da güncelleme olduktan sonra yaptığım bir şey değil mi? Benim gizli odam işte yani. Neyse. Biz şimdi biz güncellemenin devamını getirelim ya. Biz böyle çok fazla şey yaptık. Yani güncellemede, yeni güncellemede inceleyeceğiz dedik. Biz ne dedik? Biz girerken inceleyeceğiz. Pet takası, o bu şu her şeyi yapacağız dedik. Şimdi de yapıyoruz işte. Bu arada ben hemen şuradan şey yapmak istiyorum. Çıkayım bir dakika. Çadak. Çadak. Arkadaşlar yuhu. Oh my god. Tamam. Şimdi bunu ben bilmiyordum bir kere, tamam mı? Sus. Ben bunu bir kere bilmiyordum. Burada olsaydı ben çoktan almıştım bak. Bu ne külüstür? Bunun yerine şunu 2 dakika sileceğim. Bir dakika. Sileceğim. Tamam. Şimdi şuraya gidip de şuradan hemen gardıroplar menüsüne girelim. Şunu yerleştirelim. Ne ara aldığımı bilmiyorum bu arada. Bunu ben gerçekten ne ara aldım? Niye yerleştiremiyorum ben bir eşya? Ne oldu? Dur, gardıroplarda. 3 tane mi var? Ne diyorsun?
Aha arkadaşlar bu ne diyor? Ne diyor ya? Ay ben çıldıracağım her neyse. Güncellemenin geri kalan bir şeyi var mı? Hemen. Böyle şeyler oldu. Dur bir dakika, 2 dakika gündüzde sabitleyip bir de öyle göstereyim. Gündüz böyle. Gece böyle. Çok güzeller. Ya ama gündüz tercih ediyorum. Ben normalde gece seviyorum ama gündüz burada daha renkli geliyor bana. O yüzden. Şimdi bu arada ben bir şey keşfettim. Şimdi oyunun sesini bir dakika açıyorum. Yeni gelecek güncelleme bence bu. Bakın bir dakika her şeyi açayım şöyle. Arkadaşlar iyi dinleyin. Zevkini hızlandıralım. Özellikle ayrı koymuşlar ki belli etmesinler. Ne sesine benziyor bu? Tabii ki de yıl dönümü, yani doğum günü sesine benziyor değil mi? PKXD yıl dönümü. Bilmem kaçıncı olanı geliyor. Her yıl yapılıyordu zaten galiba. Çünkü her ay kutlanması lazım. Ve kutlayacağız. Belli ki başka bir açıklaması bana gelmedi. Ama yani siz de başka bir şey düşünebilirsiniz. Ya doğum günü bence gelecek PKXD'nin. Ben öyle düşünüyorum. Böyle bir spoilerımız da var. Son olarak bir şey daha gösteriyorum ve ardından videomuzu bitiriyoruz. Çünkü çok uzadı. Dur dur. Başla. Bugünkü benim videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı, yok yorum yazılmıyor. Abone olup like atarsanız, özellikle bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Benim istediğim kreatör olmak, yani çok istiyorum bunu. Hani inşallah da olacak bir gün. Artık bilmiyorum ne zaman olur ama yani çok istiyorum. Çok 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 yani. Umarım olur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı, ya kaç defa söyledim ve her neyse. Sizleri çok ama çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.